Şu gördüğümüz yapı nervus suralis. Nervus suralis e, malleolus lateralis'i geçtikten sonra ramus cutaneus dorsalis lateralis ismini alıyor. Şu ramus cutaneus dorsalis lateralis. Daha sonra nervus, fibula, nervus fibularis communis, nervus fibularis communis e, patella'ya geçtikten sonra ikiye ayrılıyor. Nervus fibularis superficialis'in şu iki tane dalı. Nervus fibularis superficialis. Daha sonra bunlar da ayağa geldiği zaman ramus cutaneus dorsalis intermedius, ramus cutaneus dorsalis medialis. Şunlar. Daha sonra şuradan da gördüğümüz yapı nervus fibularis profundus. Şuradan da görüyoruz. Şuradan devam ediyor. Şu şekilde ve şurada e, baş parmakla ikinci parmak arasında çıkıyor. Buranın sensitif innervasyonunu sağlıyor. Şu gördüğümüz baş parmaktaki nervus cutaneus hallucis lateralis. Diğer diğeri, diğeri ise nervus cutaneus digiti secundi medialis. Şu. Daha sonra arkadan gelen sinirimiz de nervus tibialis. Şu gördüğümüz sinir nervus tibialis arka tarafın kaslarının tamamının motor innervasyonunu yapıyor. Daha sonra ayak tabanına şu e, calcaneus'la talus'un birleştiği yere gelince bu sinirimiz ikiye ayrılıyor. Plantare lateralis dalı ve plantare medialis dalı. Şu dalların tamamı plantare medialis. Şu tek geçen dalda plantare lateralis. Daha sonra plantare medialis de kendi arasında dallar veriyor. Şu gördüğümüz dallar sadece şu e, parmak parmaklara kadar olan dallarda nervus cutaneus plantaris communis. Nervus cutaneus plantaris communis. Ay devam devam. Daha sonra e, parmak uçlarında ise nervus digitalis plantaris propri. Şu gördüğümüz dallarda nervus cutaneus dorsalis.